Arkadaşlar 6. Sınıf Halk Kültürü Dersi 2. Dönem 2. Yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar halka dair her şeyi inceleyen bilim dalıdır. Tanımı verilen bilim aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bu tabii ki halka dair her şeyi inceleyen dediği için halk bilimidir ya da diğer adıyla folklordur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. 2. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi bebek doğduğunda yapılmaz? A. Ocak başına yağ sürülmesi. Arkadaşlar bu bebek doğduğunda yapılmaz. Ama beşik mevlidi yapılması yapılır. Misafirlere lohusa şerbeti ikram edilmesi bu yine yapılabilen uygulamalardan birisidir. Allah analı babalı büyütsün denilmesi yine bu da söylenilen sözdür. 3. Aşağıdakilerden hangisi bayram ve kutlamaların sosyal kültürel işlevler arasında yer almaz diyor. Anıları tazeler. Tabii ki arkadaşlar anıları tazeler. Ekonomik ilişkileri zayıflatır. Hayır arkadaşlar, burada artırdığını söyleyebiliriz. Kültürün kuşaktan kuşağa aktarılmasını sağlar. Kesinlikle doğru. Toplumun bir üyesi olduğu bilincini oluşturur. Kesinlikle bu da doğru arkadaşlar. 4. Bazı türkülerimizin yazanı net olarak bilinmez. Halk kültüründe yazanı bilinmeyen, kime ait olduğu net belli olmayan eserlere ne ad verilir? Arkadaşlar bunlara anonim eserler denilir. 5. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi çalışkanlık ile ilgilidir? Rüzgar eken fırtına biçer. Sakla samanı gelir onun zamanı. Dost kara günde belli olur. İşleyen demir pas tutmaz. Arkadaşlar çalışkanlıkla ilgili olan tabii ki işleyen demir pas tutmaz. 6. Aşağıdakilerden hangisi bir atasözü değildir? A. Kadir kıymet bilmek. Arkadaşlar bu bir deyimdir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu bir atasözüdür. Damlaya damlaya göl olur. Bu da yine arkadaşlar bir atasözüdür. Ak akçe kara gün içindir. Yine bu da bir atasözüdür. Ama kadir kıymet bilmek bir deyimdir arkadaşlar. 7. Bayram ziyaretleri kültürümüzde çok önemli bir yer tutmaktadır. Bayramlarda yapılan bazı uygulamalar vardır. Bunlar nokta nokta. Yukarıda verilen açıklama aşağıdakilerden hangisi tamamlanırsa doğru olmaz diyor arkadaşlar. Büyükler ziyaret edilir. Doğru. Ölen kişinin ardından yemek verilir arkadaşlar. Bazen gerçekten ölen kişilerin ardından bayramlarda yemek verilir. Ama bu genellikle cenazelerde yapılan bir uygulamadır. Çocuklara şeker veya harçlık verilir. Evet doğru arkadaşlar. Misafirlere kolonya ve şeker ikram edilir. Bu da yine doğru.
8. El sanatları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Halkın ihtiyaçlarından doğmuştur. Doğru arkadaşlar. B. Halkın zevk ve yaratıcılığını yansıtır. Kesinlikle haklı. Doğru arkadaşlar. C. El sanatları ile ilgili geleneksel meslekler vardır. Vardır. D. Teknolojinin gelişmesiyle el sanatları daha çok gelişmiştir. Hayır arkadaşlar. Daha az gelişmeye başlamıştır. Cevabımız D seçeneği. 9. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel el sanatlarını yaşatmak için yapılacaklardan biri olamaz? A. Geleneksel el sanatlarını tanıtmak. Evet, bu bunlardan biri olabilir arkadaşlar. B. Turizm katkı sağlamak amacıyla cazibe merkezleri oluşturmak. Bu da olabilir arkadaşlar. C. Kurslar açarak yeni kişiler yetiştirmek. Kesinlikle doğru. D. Bu sanatlarla uğraşan kişilere teşvik vermemek diyor. Hayır. Teşvik verilmesi lazım. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. 10. soru, aşağıdakilerden hangisi ülkemizde kutlanan bayram ve kutlamalardan biri değildir? Yayla şenlikleri olur arkadaşlar. Paskalya kutlamaları bize ait değil arkadaşlar. Ramazan bayramı evet bize ait. Zafer bayramı yine bize ait. Cevabımız B seçeneği. İlk Türkçe sözlük olan Divan Lügati Türk'ün yazarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaşgarlı Mahmut, B. Yusuf Has Hacip, C. Hacı Bektaş Veli, D. Yunus Emre. Arkadaşlar Divan-ı Lügati Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. 12. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel mesleklerden biri değildir? Kaşıkçılık, süpürgecilik, kuru temizlemecilik, bastonculuk. Arkadaşlar kuru temizlemecilik sonradan ortaya çıkan bir meslektir. 13. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha eski olan bayram kutlama geleneğidir? A. Kartpostalla bayram kutlama. B. Cep telefonuyla bayram kutlama. C. Sosyal medyadan bayram kutlama. D. Elektronik postayla bayram kutlama. Arkadaşlar ilk olarak tabii ki kartpostallarla bayram kutlaması yapılırdı. 14. Kültürümüzün önemli bir parçası da fıkralardır. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel fıkra ustalarımızdan biri değildir? Noel Baba, Bektaşi, İncili Çavuş, Nasrettin Hoca. Arkadaşlar Noel Baba fıkra ustalarımızdan biri değildir. 15. Aşağıda halk şiiriyle ilgili verilen unsurlardan hangisi yanlıştır diyor. Yaşanan olaylar etkisiyle yazılmıştır. Doğru arkadaşlar. Kültürümüzden izler taşır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bir gecede oluşan eserlerdir. Hayır arkadaşlar, bu uzun zamanda oluşan eserlerdir. Yaşanılan dönem hakkında bilgi verir. Evet, bu da doğru arkadaşlar.
16. Hoş geldiniz, hoş geldiniz aziz misafirlerimiz. Başları hep bağlıdır, yok verecek kızımız. Yukarıda bir parçası verilen mani örneği hangi durum üzerine söylenmiş olabilir? Arkadaşlar burada yok verecek kızımız dediği için muhtemelen kız istemede söylenmiştir. 17. Kına gecesi, gelin alma, nikah, gelin mevlidi. Yukarıda verilen kavramlar aşağıdaki uygulamalardan hangisiyle ilgilidir? Arkadaşlar zaten şurada anlaşılıyor. Sadece kına gecesi, gelin almayı bile görsek ne diyeceğiz buna? Düğün diyeceğiz. 18. Bir berber bir berbere, bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Yukarıdaki eser hangi halk kültürünün eseridir diyor. Bilmece, atasözü, tekerleme, masal. Tabii ki arkadaşlar bu nedir? Tekerlemedir. 19. Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur. Kilimin dilinden ancak anlayan okur. Sırlarımı verdim sana, sevgimi verdim. Şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim. Yukarıdaki dizelerde hangi el işi ürününden söz edilmektedir? Demircilik, nakkaşlık, kilimcilik, semercilik. Arkadaşlar zaten kilim demesi neyin göstergesidir? Kilimciliğin. 20. Çarşambayı sel aldı. Bir yar sevdim el aldı aman aman. Keşke sevmez olaydım elim koynumda kaldı aman aman. Yukarıdaki türküde hangi duygu vurgulanmıştır? Sevgi, kahramanlık, vatanseverlik ve gurur. Arkadaşlar burada tabii ki sevgi vurgulanmıştır. 21. ve son soru arkadaşlar. Aşağıda halk oyunu yöre eşleştirmeleri verilmiştir. Yanlış olan seçeneği işaretleyiniz diyor. Elazığ çayda çıra doğru arkadaşlar. Trabzon horon doğru arkadaşlar. Ege zeybek doğru arkadaşlar. Ankara atabarı hayır arkadaşlar. Ankara'da daha çok ne oynanır? Misket. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.